Tilt olduğunda falan ama ben hayır hayır hayır.
Tamam, ben tilt olmadım da kanka gözlerimi hissetmiyorum öyle diyeyim. Aha.
Acayip açıyor. Aha.
Seviyorum bunları. Bunlar kuvvetli oyuncular.
Bak normal sakin oyna.
Ben niye döstürdüm ya?
Sana bir C üç alıp öğretmem <laughs> lazım herifi.
<laughs> Abi cidden senin bana satranç çalıştırman lazım biraz cidden. Bu arada biz niye seninle satranç çalışmıyoruz abi? Onu fark ettim şu an. dört hop. Ne yapıyorum ben burada?
At C iki gel. Bilgiyi de alırsın eğer sen öyle. Aynen.
Şimdi üç çıkayım bir daha.
E D beş rook.
Cem Kan'ı çok seviyorum şöyle. Safe pozisyonu ve yaratıyor ya.
Ha, of, daha ne istiyorum pozisyonu? Çek fili abi.
Çekeyim fili direkt.
Vezir G dört M dört bilmem ne. Oğlum bir dakika lan.
Fark oldu lan.
Maç bitti lan.
G altı tek hamle.
Oho.
E altı kalede bir işte.
Aa. Tamam bir dakika.
Bitti lan işte. Ben de burada yaş ben de burada oynuyorum biraz bu ara.
Uf, kale sekiz. Abi güzel. Kale sekiz vur. At B iki alacak. At sekiz vur.
Yok lan tamam bir tık oldu.
Tamam. Vezir F altı. Vezir A sekiz fil F altı mı?
Tamam doğru, daha ne istiyorsun? Daha ne isteyeyim Allah'tan.
Tamam onu da vur. Vur abi.
Hah güzel Andreikin'e İ M satranç saldırısı.
Oo Andrei. Vezir.